Fonksiyonel tıpla tanışmam benim uzun süren kronik ağız içi aftlarımla birlikte başladı. Kendim bildim bileli aft sıkıntım var. Son zamanlarda konuşamaz olmuştum, yemek yiyemez olmuştum ve toplum içinde zorluk çekmeye başlamıştım. Uzun süre araştırdım. Giden arkadaşlarım oldu. Onların geri dönütleriyle de kesin kararımı verdim ve artık kendim için bir şeyler yapmam gerekiyordu. Kerem Bey'le tanıştık. Detaylı tetkiklerim, kan tahlillerim, ultrasonlarım ve yapay zeka ile çalışan vücudumda eksik ya da fazla vitamin, mineral, ağır metal desteklerini yapabilmek için analizler yapıldı. Daha sonra diyetisyenle birlikte kişisel beslenme planı oluşturuldu. İlk başlarda çok kolaydı diyemeyeceğim ama devam ettim ve üç ayda bütün şikayetlerimden kurtuldum. En önemlisi benim için aft problemiydi. Sert bir yemek yediğimde ya da ısırma durumunda hep afta dönüşürdü. Şu son iki aydır hiç böyle bir problemim kalmadı. Hiçbir demir takviyesi almadan kan değerlerim yükseldi. Sabahları uyanmak benim için işkence gibiydi. Ancak şimdi sabahları alarm kurmadan da uyanabiliyorum. Ben fayda gördüm, o yüzden annemi de getirdim. Etrafımdaki herkese de tavsiye ederim.
Nesrin Hanım çok ilham verici bir hikaye paylaştı. İlk geldiğinde aft şikayetinin ömür boyu olduğundan, sürekli yorgunluk hissettiğinden, kilo vermek istediğinden bahsettiğinde bir takım testler istedik. Metabolizmasını, hormonlarını, toksin, vitamin, mineral seviyelerini, pek çok gıda reaksiyonu gibi testlerini istedik. Birlikte konuştuktan sonra üç ay gibi bir süre geçtiğinde altı kilo verdiğine, hiç vitamin kullanmadan demir seviyelerinin yaklaşık iki katına geldiğine, laboratuvar değerlerinin etkileyici bir biçimde iyileştiğine, bunun yanında yorgunluk artık hissetmediğine şahit olduk. Ve bu üç ay boyunca etkili olduğu gibi devam ettiğinde de ne kadar rahat devam ettiğini, bunu uygulamakta zorlanmadığını ve devam ettiğinde göreceği sonuçlardan emin şekilde bu yolda yürümeye kararlı. Bu hepimizi de iyi hissettiren, daha tok kalarak kilo verip vitamin mineral seviyelerimiz üzerinden iyileşmeyi sağlayan, bağırsak sağlığını hedef alan fonksiyonel tıp yaklaşımıyla bir başarı hikayesiydi. Paylaşmak istedik. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.